Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya. Arabaya bak, sen bizi kopya gel de bir şeylerinde kontrol yaptırlar sana. Pon pon eder vallahi canım nereden geldiğini kontrolün. Arabaya bak, götümüz ferah değil mi? Çek çek. Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamı da çek, çek çek. Bunu da çeksene. Komutan çek bunu da çek. yüz elli altı jandarma. Bakacağız sonuca. Bakacağız. O cezaları nasıl kendiniz alıyorsunuz? Bu evde gitmişse bu belgeleri vermesem anamı siksinler. Bakacağız. Bendeki taşıya siz göreceğiniz yarın. Toros'undan geldim, siz beni civata sattınız herhalde. Ya. Benim amcam Vezirköprü M H P ilçe başkanı Turan Kaya. Bakacağız. Kimin taşıya daha büyükmüş. Jandarmanın mı Abdullah Kaya'nın mı?